Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
İnci Taneleri B K M imzalı ilk bölümü yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yayınlanan, yönetmenliğini Şenol Sönmez'in üstlendiği, senaryosunu Yılmaz Erdoğan'ın kaleme aldığı dram türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin başrollerinde Yılmaz Erdoğan, Hazar Ergüçlü, Selma Ergeç ve Kubilay Aka yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Yasemin Baştan, dizide Nergis karakterini canlandırmaktadır. on sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda elli iki yaşındadır. İlk kez bin dokuz yüz doksan beş yılında Bizim Ev dizisinde oynamıştır. Ardından İkinci Bahar, Yeditepe İstanbul, Bir İstanbul Masalı, Hırsız Polis, Gönül Çelen, seksenler, Arap, Benim Dünyam, Yapışık Kardeşler, Tereddüt, Güldür Güldür Şov, Cici Babam, seksenler, Aşkın Tarifi, Son Akşam Yemeği, Organizasyon Bizim İşimiz gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu bin dokuz yüz doksan beş yılında Tahir Çonka ile dünya evine girmiş, çift iki bin yirmi yılında boşanmıştır. Sarp isminde bir oğulları bulunmaktadır. Kubilay Aka, dizide Cihan karakterini canlandırmaktadır. on iki Nisan bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda yirmi dokuz yaşındadır. Anadolu Üniversitesi'nde Havaalanı Yönetim Bölümünden mezun olmuştur. Bir süre havaalanında çalışmıştır. Ardından ilk kez iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Vatanım Sensin dizisinde Ali Kemal karakterini canlandırmıştır. Çukur dizisinde dört sezon boyunca Celasun karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunun dışında Çok Güzel Hareketler, Cam Tavanlar, Dokuz Oğuz, Aşk yüz bir, Bunu Bir Düşünün, Arif ve iki yüz on altı, Aşk Bu Mu, Annesinin Kuzusu, Zaferin Rengi gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Şu anda Hafsanur Sancaktutan'la birliktedir. Selma Ergeç, dizide Piraye karakterini canlandırmaktadır. bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Almanya'da doğmuştur. Şu anda kırk beş yaşındadır. Manken ve oyuncudur. İlk kez bin dokuz yüz doksan yedi yılında Böyle Mi Olacaktı dizisinde Merve karakterini canlandırmıştır. Ardından iki bin iki yılında Yarım Elma dizisinde Ayça karakterini oynamıştır. Bunların dışında Asi, Kalp Ağrısı, Muhteşem Yüzyıl, Gönül İşleri, Vatanım Sensin, Camdaki Kız, Yaşamayanlar, Atiye, Türk Dedektif gibi yapımlarda da oynamıştır. Sinemada ise Beş Vakit, Sis ve Gece, Kırımlı, Mevlana Mesti Aşk gibi yapımlarda oynamıştır. Güzel oyuncu iki bin on beş yılından beri Can Öz'le birliktedir. Bir kızları bulunmaktadır.
Sera Kutlubey yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi altı yaşındadır. Haliç Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on altı yılında rol aldığı Kehribar dizisiyle yaşamıştır. Ardından Babam ve Ailesi dizisinde oynamıştır. iki bin on yedi yılında İsimsizler dizisinde Seher karakterini canlandırmıştır. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında Zalim İstanbul dizisinde Cemre karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Son olarak Hercai, İyilik, Adım Farah gibi yapımlarda oynamıştır. Güzel oyuncu hiç evlilik yapmamıştır. Son olarak oyuncu Berker Güven'le birliktelik yaşamıştır. Rıza Kocaoğlu on dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda kırk beş yaşındadır. dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Çağan Irmak'ın ilk kez yönetmenlik koltuğuna oturduğu Bana Şans Dile ile sinemaya adım atmıştır. Av Mevsimi filminde rol aldıktan sonra Malata yapımında yer almıştır. iki bin on bir yılında Kuzey Güney dizisinde canlandırmış olduğu Ali karakteriyle ünlenmiştir. Bunun dışında Karadayı, Behzat Ç., Filinta, İçeride, Çukur, Kaybedenler Kulübü, Organize İşler, Ya İstiklal Ya Ölüm, Zeytin Ağacı, Cezailer, Tuzak, Tamirhane, Kötü Adamın On Günü, Meraklı Adamın On Günü, Asaf, Ezel, Av Mevsimi, Elveda Rumeli gibi yapımlarda oynamıştır. Oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Son olarak Hazal Subaşı ile birliktelik yaşamıştır. Hazar Ergüçlü dizide Dilber karakterini canlandırmaktadır. bir Ocak bin dokuz yüz doksan üç yılında Kıbrıs'ta dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz bir yaşındadır. iki bin on bir yılında Kanal D'de yayınlanmaya başlayan Kuzey Güney adlı dizide Simay Canay karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Ardından iki bin on üç yılında Medcezir dizisinde Eylül karakterine hayat vermiştir. Bunların dışında Analar ve Anneler, Yüksek Sosyete, Hayat Sırları, Alev Alev, Menajerimi Ara, Hayat Bugün, Dudullu Postası, Hakan Muhafız, Saklı, Gönül, Bomboş, Her Şey Seninle Güzel, Kar, Ahlat Ağacı, Benim Dünyam, Gölgeler ve Suretler gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Şu anda Efe Çelik'le birliktedir. Yılmaz Erdoğan dizide Azem karakterini canlandırmaktadır. dört Kasım bin dokuz yüz altmış yedi yılında Hakkari'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda elli altı yaşındadır. Oyuncu, yönetmen, senarist ve yapımcıdır. İlk kez bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Olacak O Kadar adlı televizyon komedi programının senaryo yazar kadrosunda yer almıştır. bin dokuz yüz doksan üç yılında kendi yazdığı ve Demet Akbağ ile başrolünü paylaştığı Bir Demet Tiyatro isimli televizyon programı ile geniş kitleler tarafından tanınmıştır.
Bunların dışında Vizontele, Neşeli Hayat, Organize İşler, Bir Zamanlar Anadolu'da, Gergedan Mevsimi, Kelebeğin Rüyası, Pek Yakında, sekiz Saniye, Bana Masal Anlatma, Ekşi Elmalar, Tatlım Tatlım, B K M gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu iki evlilik yapmıştır. Berfin isminde bir kızı bulunmaktadır. Şu anda ise fenomen olan Cansu Taşkın'la birliktedir. Güven Kıraç, dizide Kasım karakterini canlandırmaktadır. on altı Mart bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda elli altı yaşındadır. İlk kez bin dokuz yüz doksan yedi yılında Masumiyet dizisinde Yusuf karakterini canlandırmıştır. Ardından Gemide, Duruşma, Duvara Karşı, Anlat İstanbul, Sınav, Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü, Takva, Yaşamın Kıyısında, Organize İşler, Mükemmel Aile, Yeditepe İstanbul, Behzat Ç., Familya, Gönül, Lezaryum, Hayat Bağları, Dudullu Postası, Payitaht Abdülhamit, Hekimoğlu, Tövbeler Olsun, Behzat Ç. gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncu iki evlilik yapmıştır. Maya ve Güner isminde iki çocuğu bulunmaktadır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.